Son dakika gelişmeleri var. Onu bir aktaralım. Sonra sohbetimize başlayacağız. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Mısır dönüşünde yaptığı açıklamalar, mutabakatın uygulanması önemli diyor Erdoğan ve anlaşmanın Filistin sorununu çözen bir e, belge olmadığını da ifade etmiş. Değerlendirmelerine baktığımız zaman e, Mısır'ın ev sahipliğinde Amerikan Başkanı Trump'ın daveti üzerine barış için e, Şarm El Şeyh zirvesine katılarak Mısır'a yaptığımız ziyaretimizi tamamladık. E, ve de bu süreçte Mısır, Katar ve ülkemizin oynadığı rolün kayda geçirilmesi için bir bildiri imzaladık diyor. Diğer taraftan varılan mutabakatın harfiyen uygulanması ve bu süreçte Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail hükümeti üzerindeki etkisini sürdürmesi çok önemli. Gerçekleşen rehine ve mahkum takası son derece mühimdi. Ee, bize göre Filistin davasının yegane çözümü bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve coğrafi bütünlüğü haiz bir Filistin devletinin kurulmasıdır diyor Recep Tayyip Erdoğan. Diğer taraftan Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkeler bu ateşkesin korunması konusunda kararlı. Yeniden soykırıma dönerse bunun bedelinin ağır olacağını aslında İsrail de biliyor şeklinde konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Diğer taraftan bölgeye en çok yardım yapan e, ülkenin de Türkiye olduğunu vurguladı. E, İsrail saldırıları devam ederken bile yardımlarımızı biz bölgeye sevk ettik. Mısır'daki depoları doldurduk, beklemedik. Ateşkesin başladığı günden bu yana toplam üç yüz elli tırımız Gazze'ye girdi. Ve de ilaç, barınma malzemeleri hızlıca bölgeye sevk ediliyor. İnsani felaketin etkilerini hızlı bir şekilde nasıl ortadan kaldırabiliriz? Bunun arayışı içerisindeyiz diyor Erdoğan ve biz şu anda oraya bütün engellemelere rağmen AFAD'ımızla on bin civarında çadırı da depolamış durumdayız açıklamasını yaptı. Diğer taraftan Amerikan Başkanı Trump, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ve Katar Emiri Sayın Al-Tani ve şahsım dörtlü bir e, imza uygulaması yaptık. Bu attığımız imzalar sıradan değil. Bu imzalarla artık bu barış iradesi tarihin kayıtlarına geçmiş durumda diyor e, Recep Tayyip Erdoğan. Diğer taraftan Gazze'deki görev gücünde Mehmetçik yer alacak mı sorusuna da görev gücünün yapısına dair değerlendirmeler şu anda devam ediyor. Gazze'de yapılması gereken çok kritik işler var. Gerek inşa, e, e, gerek ihya konuları önemli. İnşa işleriyle ilgili kimler bizimle beraber rol üstlenebilir konusunu da ele aldık. Körfez ülkelerinden tutun Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Avrupa ülkelerine varıncaya kadar hepsinin burada desteklerini istiyoruz, isteyeceğiz yorumunu e, yaptı Recep Tayyip Erdoğan e, ve de İnşallah verilen sözler yerine gelir vurgusu da var. E, yıllardır süren İsrail saldırganlığına, işgal politikalarına ve bölgeyi istikrarsızlığa sürükleyen emellerine artık dur demek için İsrail'in biz bu zirvedeydik diyor e, Recep Tayyip Erdoğan ve İsrail terörüne, güç gösterisine karşı Mısır'da onun için bir araya geldik.
Gazze tecrübesi e, İsrail'e saldırganlıkla bir yere varamayacağını açık bir şekilde gösterdi dedi. Ve bazı belediyelerdeki yolsuzluklara ilişkinde zaten bizim yasalarımızda bu tür yolsuzluklar, çalma çırpma durumlarıyla ilgili düzenlemeler var. Bu noktada yargı tarafından verilmiş herhangi bir yakalama kararı vesaire olduğu anda zaten yargımız gereğini yapar. Bu yerel yönetimler kanununda da var. Bütün bunlar zaten gayrimeşrudur. Bunlarla ilgili olarak da kanunların emri her an yerine gelir ve biz de bunların üzerine kesinlikle gideriz. Çünkü belediyeler doğrudan hizmete, hizmet, millete hizmet etmenin ilk adımıdır ve bu makamlar millete hizmet için vardır. Rant, yolsuzluk ve israf için değil diyor Recep Tayyip Erdoğan Mısır dönüşü yaptığı açıklamalarda diyelim.